Merhaba, ben Özgün MIZRAK, kırk altı yaşındayım. dokuz ay önce tüp mide ameliyatı olmaya karar verdim. Tüp mide ameliyatı olmaktaki en büyük sebebim yürüyemiyordum. Artık yürüyüşüme ve hareketlerime etki etmişti kilom. Çünkü ben hayatım boyunca hep kiloluydum. yüz on sekiz kiloyla ameliyat oldum. dokuz ayda doktor tavsiyelerini ve diyetisyen kontrollerini hiç aksatmadan elli kilo kadar kilo verdim. Ben kendimi çok kilolu hissetmiyordum. Kendimdeki o kilonun farkında değildim. Çünkü her baktığımda aynı Özgün'ü görüyorum aynada. Dolayısıyla o kilonun farkında değildim. Bu yürüyüşüme engel olana kadar ta ki. O yürüyüşüme engel olduğu gün kesinlikle ameliyat olmalıyım ve bu kilo sorununu çözmeliyim diye karar verdim. Ameliyattan üç dört ay sonra arkadaşlarımla birlikte yemek yiyorduk. Dışarıya çıkmıştık. Bana sordukları şey işte Özgün ameliyattan sonra hayatında neler değişti? Ben de daha önce de kilolu olduğumu fark etmediğim için benim hayatımda hiçbir şey değişmedi. Aynı Özgün'üm. İşte o zaman da kendime özgüvenim çok fazlaydı. Şu anda da aynı Özgün. Değişen hiçbir şey yok gibi cevap verirken arkadaşım telefonundan benim fotoğrafımı gösterdi. Ve yaşadığım şoktu tam olarak. Ve döndüm arkadaşıma, siz bana niye daha önce şişmansın demediniz diye sitem ettim. Çünkü inanılmaz fark vardı. Ben kilo verdikten sonra kendimde çok büyük değişiklik görmesem de çevreniz bunu çok fark ediyor. Hatta şöyle enteresan bir şey yaşadık. Oturduğumuz sitede komşularımızdan bir tanesi kayınvalidemin yolunu çevirip ona e, eşim için e, oğlun eşinden ayrıldı mı? Yabancı bir kadınla el ele, zayıf bir kadınla el ele görüyoruz demiş. E, bu da işin komik tarafı. Hayatımda kendimle ilgili aldığım en güzel karar tüp mide ameliyatı olmaktı. Bu eski ben, bu da şimdiki ben.